Sen türkü mürkü söylemiyor musun Niyazi abi hiç?
Yok, o derdim pek yok.
Yok diyorsun yani, türkü söylemem diyorsun.
Yok.
Beraber söyledik.
Ses telleri kopuk.
Kopuk. <laughs> Evet sevgili dostlar, nerede kalmıştık? Doğanın güzelliğinde kalmıştık. Doğanın manzarasına kalmıştık. Evet çok değerli dostlar, biz bugün kısa günün kârı dedik ve şöyle bir doğanın farklı güzelliğine çıkalım dedik. Burası Delakkı Aydın Çayı'nın, yani Sakallar, Arnavutlucuma, Aşağı Hocalar, Obeller, Kumtarla bölgesi, Ayvatlar bölgesinden gelen derenin paralelinde şöyle bir doğaya girelim, şu güzelliği bir görelim dedik. Bakalım bu doğanın güzelliğinde bizi hangi sürprizler karşılayacak? Girişten itibaren biraz araçla çekim yaptık. Belki günün sonunda bir drone'la da ırmağın güzelliğini almış oluruz. Şöyle güneş biraz gitsin, o güzellik biraz şöyle bir dağılsın. Suyun üzerinde çok parıltı yapıyor. O parıltıyı yok edelim. Ondan sonra belki dediğimiz gibi drone'la bir çekim yaparız. O dere kenarı çok güzel. İnsanların gelip eğlendiği, takıldığı güzel yerlerden bir tanesi. Her zaman vurgulamamız gereken şey, yeri geldiğinde de vurgulayalım. Buralara geldiğinizde lütfen nasıl geliyorsanız öyle geri dönün. Çöpünüzü bırakmayın. Doğamıza sahip çıkalım. Buraları kirletmeyelim. Bu doğa her zaman bizim. Bakın şu güzelliğe bakar mısınız? Şimdi şöyle derenin kenarına doğru gideceğiz. Şöyle ırmak boyundan biraz gidelim. Bakalım. Herhalde bizim için çok şey bir zamanda, böyle kısa bir döngüde buradan 5-6 kilometrelik bir yürüyüş parkuru çıkarabiliriz kendimize. Derenin kenarından ve şu ormanların üzerinden böyle güzel bir parkur çıkacağına inanıyorum buradan. Ve birazdan dediğim gibi drone çekimiyle bunu iyice pekiştirmiş oluruz. Güneş biraz daha batmaya başlasın ve drone çekimimizdeki görüntüler iyi çıksın ki biz de bu güzelliği yaşamış olalım. Evet, köprü üzerinden beri çektiğimizde buraları alırız diye düşünüyorum. Niyazi abi kolay gelsin. Nasılsın? Devam çalışmaya. Ne zaman geçecek hayvanlar? Yarım saat evvel geçerler diyorsun dereden. Tamam. Ben de buralardayım.
Geçmişte burada ben bir çekim yapmıştım. Bu hayvanların dereden geçişini izlemiştim. Sudan geçişlerini izlemiştim. Belki yine denk gelirse yine bir çekim yapma şansına sahip oluruz. Merhaba, merhaba, merhaba. Bu dağın güzelliğinde, bu yaylanın güzelliğinde. Dere kenarında alçakta yayla sayılırım ama ya açık olan gördüğünüz suyu da varsa, hayvanlar da varsa yayla olarak bakmak lazım derim. Şu derenin güzelliğinden zaten anladığımız o yayla gibi yayla görünümlü yerler. Evet, çok çok güzel. İnşallah birazdan bir drone çekimi yapacağız. Ne yapıyorsunuz bakayım? Güzeller. Ne yapıyorsunuz? He? Çok aşırı seller olduğunda su buralara kadar geliyor. Karşıda kayalar ilginç ve o kayaların birinde halka demir var. Ya geçmişte köprü vardı ya da sandallar falan bağlanıyordu burada. Ama köprü bağlantısı da olabilir diye düşünüyorum. Evet, bu doğanın güzelliğinde. Bu hayvanlar birazdan dereden geçecekler muhtemelen. İnşallah geçişlerine yine sahne oluruz. Tam geçiş noktaları da şu karşı taraf. Orada da inşallah onlara denk geliriz. Bakalım geçiş zamanları ne zaman olacak. Niyazi abi yarım saate kadar geçerler dedi. Burada harika bir arazi var. Harika bir doğa var. Şimdi şuradan şöyle güneş arkamızda olmasına rağmen dönerek bir çekim yapalım. Şöyle olduğumuz yerden, şu çiçeğin olduğu yerden başlayalım ki o çiçeğin güzelliği de videomuza denk katsın. Şöyle şuradan 360 derecelik bir dönüşle güzel bir doğa yakalamış olalım. Güzel bir manzara yakalamış olalım. Öyle dönerek, evet, döndüğümüz noktaya kadar geri geldik. Burası gidiyor. Alabildiğine gidiyor. Yani bir denemek lazım aslında bir gün. Buraya biz bir keşif yapalım. Buradan nasıl bir parkur çıkarabiliriz? Ya da nerelere geçebiliriz de iyi bir parkur çıkarabiliriz? Buna bakmak lazım. Evet, nasıl olabilir? Süleyman Bey'lere Asma Köprü'ye parkur yapılır ama nasıl bir parkur yapılır? İki dere geçmek gerektirebilir. Evet, biraz da hayvan bu taraflarda var. Buradayım, burada! Şöyle dolaşalım. Geçiyorlar mı? Hayvanlar geçecek. Biz onlara doğru yavaş yavaş yanaşalım. Evet sevgili dostlar. Niyazi abimiz Dedeler Köyü'nden, Yunus şeyde kaldı, Subaşı'nın karşısında kaldı. Karşıda bu aklımıza geliyor ya. Dedeler Köyü'nden. Şimdi Dedelere doğru hayvanlar bir geçiş yapacaklar. Biz de onları dereden geçerken göreceğiz. Onların geçişlerini sizlere çekmiş olacağız. Bu doğanın güzelliğinde. Burası dediğimiz gibi Delaki Subaşı arasında güzel bir nokta. Dereden karşı tarafı Dedeler. Diğer tarafına doğru Danışmentli. Sol tarafta yani Subaşı'nın tam karşısında da Yunuslu köyü var. Evet, birinci hayvan yavaş yavaş dereye girmeye yanaştı. Bakalım o girdiği an zaten alışkınlar bunlar sudan geçmeye. Onların sudan geçişlerini hep beraber görmüş olalım. Biz telefon makinemizi dikerken bir taraftan da telefonla kısa çekim için ayar yapmaya çalışalım. Evet, birinci hayvan girdi. Evet. Birinci hayvan suya girdi. Artık geçişleri başladı bunların. Ve sudan geçişleri devam edecek. Toplu bir şekilde dereden karşı yüzerek geçecekler. Çok değerli arkadaşlar, yüzme olayını nasıl bakıyorsunuz bilmiyorum ama bakın hayvanlar yüzüyorsa sizler de yüzme bilmezlik yapmayın. Yani bakın nasıl yüzüyorlar, nasıl geçiyorlar dereden. Hep beraber görmüş oluyoruz. Onların geçişine tanıklık etmiş oluyoruz. Niyazi abi sen nasıl geçiyorsun?
Ben arabalarla gideceğim.
Köprüden. Köprüden.
Aha.
Evet değerli dostlar. Kavuz neydi?
Kavuzçay.
Gavuzçay. Burasının adı Gavuzçay. Aydınlara bağlı. Aydınlar bölgesine bağlı. Yunus Dedelere ayrılan, pardon, Dedelere ayrılan köprüden sonra diğer taraf Aydınlar, diğer tarafı da Pınarcık.
Pınar.
Karşı taraflarda herhalde Danişmentli'ye ait. Evet. Alo. Tamam, şu geçen pazardan aldım o bitsin. Tamam. Görüşürüz. Kavuzçay'dan beri gidiyoruz Delakkı'ya doğru. Şimdi güzel bir ağaçların içine gireceğiz. Bir tarafta derenin sesi var. Dereyi çekmedik ama onu şimdi drone'la çekeceğim ben. Sen türkü mürkü söylemiyor musun Niyazi abi hiç?
Yok, o da adım pek yok.
Yok diyorsun yani, türkü söylemem diyorsun. Beraber söyledik.
Saç telleri kopuk.
Kapok. <laughs> Köpekler senin mi?
Yok.
Değil. Buralarda değil mi bunlar?
Buralarda kim ekmek verse köpek onun.
Evet, köpek öyle bir şey zaten. Kim beslerse sahibi o oluyor. Maalesef öyle oluyor. Dere boyu kavaklar, dere boyu kavaklar, açtı yeşil yapraklar, açtı yeşil yapraklar. Ben dünyama doymadım, ben dünyama doymadım, doysun kara topraklar, doysun kara topraklar. Bir Kavuzçay bölgesindeki gezimizi de tamamlamak üzereyiz. <coughs> Sinek gitti. Buralara gelen dostlarım, bölgeye gelen dostlarım çevreyi temiz tutması, doğayı temiz tutması gerekiyor. Çöplerini gelişigüzel sokaklara değil, çöpleri uygun olan yerlere.
Niyazi!
Kolay gelsin. Afiyet olsun.
Çaldın mu?
He?
İyi akşamlar.
İyi kardeş, sen ne var yok? Afiyet olsun. Afiyet olsun. Evet.
Evet Niyazi abi. Ben geçiyorum. Ben şimdi o köprüye doğru birazdan.
Tamam. Gidiyorum ben.
Tamam, var mı isteğin? Sakin olun.
Görüşürüz.
Evet. Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere.
Oy akşamlar akşamlar, yine oldu akşamlar, derdin evine gider bağlar gazeli. Garip nerede akşamlar dünya güzeli. Oy beni beni yar beni beni yar değil misin? Beni bu hallere koyan sen değil misin? Oy beni beni yar beni beni yeşil yapraklar, saramadım sarsın seni kara toprak. Oy beni beni yar beni beni yar değil misin? Beni bu hallere koyan sen değil misin? Sevdi aldattı beni, güldü ağlattı beni. Gittim kölesi oldum bağlar gazeli. Bir pula sattı beni avşar güzel. Oy beni beni yar beni beni yar değil misin? Beni bu hallere koyan sen değil misin? Oy beni beni yar beni beni yeşil yapraklar, saramadım sarsın seni kara toprak. Oy beni beni yar beni beni yar değil misin? Beni bu hallere koyan sen değil misin?